Desde que el agua es libre, libre entre manantiales vive.
Şu anda Ankara'da Çiçek Dünyası firmasının konuğuyuz ve yanımızda Mehmet Bey var. Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız? Bize kendinizden ve firmanızdan bahseder misiniz?
Nasıl diyeyim? Yani buralara kadar geldiniz. Teşekkürler. Bizim tanıtımımızda emeğiniz geçecek az çok. Nasıl diyeyim? Çiçek Dünyası olarak elimizden gelen her şeyi müşterilerimize en iyisini sunmaya çalışıyoruz. Ankara'nın Çubuk ilçesindeyim. Bu Çubuk ve çevresinde olan müşterilerimize elimden geldiği kadar her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyorum. 10 yıldır bu işin içindeyim. Nasıl diyeyim? 10 yıldır Çubuk'ta elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve daha da iyiye gitmek istiyoruz. Daha büyümek istiyoruz. Ondan sonra Çubuk'ta biraz daha işte gelişirse bizim de önümüz açılacak ve biz de kendimizi geliştireceğiz açıkçası. Ankara'ya yakın bir yeriz, başkente yakın bir yeriz. O yüzden biraz şansımız var. İşte dediğim gibi biraz daha çalışma, biraz daha Çubuk'a yardım olursa işte üniversitesiydi, yani fabrikasıydı açılırsa bizim önümüz daha çok açılır. Çünkü başkente yakın bir yeriz. Bizim de önümüz açıldığı için biz de işimize daha büyürüz. Yani hedefim zaten benim büyük şirketleşmek ve biraz daha büyük, geniş çaplı işi yapmak.
Cuando tú vuelvas, niña, te como a besos y volaremos alto, donde las nubes van despacio. Despacio va mi
Vermiş olduğunuz hizmetleri sizden öğrenebilir miyiz?
Hani şöyle söyleyeyim, dışarıdaki illerde bize ulaşmak isteyen Çubuk'ta ve çevresindeki akrabalarına, eşine, dostuna, sevgilisine çiçek göndermek isteyenler internet üzerinden Ankara Çiçek Dünyası.com'dan bize rahatlıkla uğraşabilir. Çubuk olarak girip internetten aracısız İnternet üzerinden bize ulaşırlar ve elimizden gelen en güzel şeyi yaparak onlara yardımcı oluruz.
Que tú me lastimes con todo, todo y el amor que tú me diste. No habrá nadie en el mundo que cure la herida que dejó tu orgullo. Yo no comprendo que tú me lastimes con todo, todo y el amor que tú me
Bize kampanyalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii salonlarla çalışıyoruz. Bazı kuaför arkadaşlar var. Onlarla çalışıyoruz. Onlara da indirim kuponlarımız var. Yani sürekliliği sağlamak için. Onlar kuponlarla geldikleri takdirde yani herhangi bir şey, gelin arabası olur, normal gelin masasına çiçek olur, sepet olur, ne olursa işte yani o kuponla geldikleri takdirde %20 bizden indirim kazanıyorlar.
Desde que el agua es libre, libre entre manantiales vive. Jazmines han llorado y yo no comprendo.
Peki ileriye dönük hedef ve projeleriniz nelerdir efendim?
Ben kendi yetiştiriciliğimi kendim yapmak istiyorum açıkçası. Yani çubuk biraz bu yönde elverişli. Yani kendi seralarımı kurup gülümü yetiştirebileceğim, işte bizim canlı kesme çiçeklere kullandığımız aranjman malzemeleri var. Onları yani kendim yetiştirmek istiyorum. Şirketleşmek istiyorum. Yani tam kapasiteyle çalışmak istiyorum. Yani herhangi bir sıkıntısız şirket olarak ve sera olarak yapıp çalışırsam tam bu işi dört dörtlük yapmış olurum diye düşünüyorum. Benim hedefim bu açıkçası yani.
Todo y el amor que tú me diste. No habrá nadie en el mundo que cure la herida que dejó tu
Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
lastimes con todo, todo y el amor que tú me diste.